Evet. Bu örnekte üçüncü örneğin benzeri, aynı modeli. Şimdi hemen bakalım. Diyor ki A B dik B C. Evet, A B dik B C burası dikmiş. Sonra A D dik C D. Şurası da dikmiş. İki tane dik üçgen var. Orada bir diklik varsa orada ne vardır? Pisagor vardır. Pisagor'da, Pisagor varsa eğer içinde özel dik üçgen geçiyor mu diye bir kontrol ederiz. İşlem kolaylığı olsun diye. Sonra A B kenarını vermiş on beş, B C kenarını vermiş, C D kenarını vermiş yirmi yedi. yirmi ve yedi değerleri olduğuna göre diyor A D X kaçtır? Hemen başlayalım. Diyoruz ki A B C üçgeninden başlıyorum. Diyorum ki A B C üçgeninde şu kısma Y diyorum. Çünkü benden ne istiyor? X'i soruyor. Önce buradan bir Pisagor ne yapabilirim? Uygulayabilirim. A B C dik üçgeninde. Pisagor uygulamadan önce e, bakıyorum ne var? on beş, yirmi var. Öyle değil mi? Bu neye benziyor? üç, dört, beş üçgeninin kaç katı? beş katı. Öyle değil mi? üç, dört, beşin beş katı ne yapar? beş katı on beş, beş katı yirmi, beş katı yirmi beş. Yani aslında A B C üçgeninde ne söz konusu? on beş, yirmi ve yirmi beş. on beş, yirmi ve yirmi beş özel nedir? Dik üçgenidir. Özel dik üçgeni ise buradan y'yi kaç bulabiliriz? yirmi beş bulabiliriz. Eğer bu aklımıza gelmediyse ne yapacağız? Uzun yol olarak da Pisagor kullanacağız. Tabii her şeyde özel dik üçgen geçerlidir diye bir durum yok. Tamam mı? Sadece bu özel dik üçgen kenarlarına göre özel dik üçgenler vardı ya. Sadece ona uyuyorsa bunu uyguluyoruz. Burada uydu, yirmi beş diye pratik yoldan bulduk. Eğer uymasaydı ne yapacaktık? on beşin karesi, yani dik kenarların kareleri bana neyi verecekti? Hipotenüsün burada y, y'nin karesini verecekti. on beşinki iki yüz yirmi beş artı yirmininki dört yüz eşittir y kare. Ne yapar? altı yüz yirmi beş eşittir y kare. Her tarafın karekökünü alırsak y eşittir yirmi beş diye Pisagor'dan da ne yapabiliriz? Pisagor'dan bulabiliriz. İkinci üçgenim, artık y'yi buldum. Y'si kaç? yirmi beş. Dikkat edin, ikinci üçgen hangisi? A D C üç, A C D üçgeni veya A D C üçgeni fark etmez. A D C üçgeninde Pisagor'dan da bulabilirsiniz. Bakalım özel dik durum var mı? Kenara bakıyorum. yedi x yirmi beş. O halde buranın ne olma ihtimali yüksek? yirmi dört olma, olma ihtimali yüksek. Çünkü biz hangi özel üçgeni biliyoruz? yedi, yirmi dört, yirmi beş özel dik üçgenini biliyoruz. Öyle değil mi? O halde orada hipotenüs neydi? yirmi beş. Onu bulduk zaten y. X'e hangisi karşılık geliyor? X'e yirmi dört karşılık geliyor. Demek ki aranan x değerim neymiş? yirmi dörtmüş. Oldu, bu aklınıza gelmedi özel dik üçgen olduğu. Ne yapacaksınız hemen? Diyeceksiniz ki x'i bulacağız ya. Özel ken, e, Dik kenarların kareleri toplamı, yani yedinin karesi artı x'in karesi eşittir ne diyeceğiz? yirmi beşin karesidir diyeceğiz. Buradan ne yapar? yedinin karesi kırk dokuz artı x kare eşittir yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. X kare eşittir altı yüz yirmi beş eksi kırk dokuz. Hemen şöyle çıkartırsak on beş, dokuz, altı, on bir, dört, yedi, beş yüz yetmiş altı. Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir ne yapar? yirmi dört çıkar. Tabi özel dik üçgeni bildiğiniz zaman ne yapacaksınız? İşlemi daha hızlı yapmış olacaksınız. Birinci üçgenden on beş, yirmi, yirmi beş özel dik üçgenini kullanıyorum. İkinci üçgende ise yedi, yirmi dört, yirmi beş özel dik üçgeni kullanıyorum. Dikkat edin, deftere geçirirken şu sağa doğru çizdiğim Pisagor yöntemi, aşağı doğru yaptığım ise nedir? Özel dik üçgen, pratik yol. Hani birinci yol, ikinci pratik yol gibi. Birinci yol Pisagor, ikinci pratik yol nedir? Özel dik üçgen kuralı gibi.